Yarınlarımızı emanet ettiğimiz, geleceğimizi şekillendiren, yolumuza ışık tutan sevgili öğretmenlerim, kıymetli meslektaşlarım. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü'nüzü yürekten kutluyor, nice sağlıklı, huzurlu ve başarı dolu yarınlar diliyorum. Bugün eğitimin önemi her zamankinden daha fazla anlaşılmış, dolayısıyla öğretmenlerimizin kıymeti ve değeri daha da artmıştır. Öğretmenlerin, eğitimcilerin toplumdaki değer ve önemini kavrayan milletler günümüzde gelişmiş ve kalkınmış ülkelere dönüşmüşlerdir. Refah seviyeleri yüksek olan bu toplumlar gelişmelerini eğitim ve eğitimciye verdikleri önemle sağlamışlardır. Yetiştirdiğimiz fidanlar gelecekte bizlerin en büyük kazancı ve gururu olacaklardır. O zaman emeklerimizin karşılığını tam anlamıyla almış olacağız. Dünyanın sayılı büyük eğitim kurumlarından biri olmamızda küçük bir dershaneden bugünlere gelişimizde en büyük katkıyı sağlayan siz sevgili öğretmenlerimi yürekten selamlıyor, sevgi ve vefa duygularımla kucaklıyorum.